Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Şurası mı bizim yerimiz? Neyse gidelim bakalım. Hangi yıldıza basalım? Şu ikinciye basalım. Bastım. Hadi. Hadi burası benim yerim. Başladık. Şu an ne yapmam gerekiyor? Şuradan basacağım. Basacağım bak. Ah bunu yaptık. Kaç liramız var? Sıfır liramız var. Para kazanalım birazcık. Para nereden kazanıyor? Ha şuradan. Alayım bari. Şuradan ha. Şuraya gelecek. Alayım bari. Ee, geldik geldik geldik. Parayı alayım. Ee, şöyle. Ay iki tane para gelmiş. Ay ay iki yüz liramız var. Ha yüz elliymiş. Ay şunu yüz elli lira. Şuna basalım.
Buradan Yusuf Yoga eğer bir de beni şişirirsen.
İki tane üret. Ha tamam. Hadi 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 koşalım koşalım. Şimdi ne yapacağız? Sıfır liramız var. Şurada para üretiliyor. Bunu tekrar alalım. Allah'ım elli elli. Sen de gelsene, sıkıştın mı? Bunlar yetmiş beş. Sen orada sıkmışsın, ben seni alayım mı? Aldım. Ay gitme sen de. Ay. Ay sen de git bak. Al anamı şuraya gideyim. Ne zaman evimiz olacak, pizzacımız olacak? Hadi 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 alalım. Bu kadar para yeter mi ki? Yetmez. Birazcık daha alacağız. Heh, tamam yeter. Sarı. Yeter yeter. iki yüz liraymış. Bastım. Ne oldu? Allah ne olmuş böyle? altı yüz lira mı bu? altı yüz lira nasıl biriktireyim ben? üç yüz biriktireyim, üç yüz. üç yüz biriktireyim. Para bir sürü para para. yetmiş beş yetmiş beş bir sürü yetmiş beş çıkıyor. Ne böyle? üç yüz lira üç yüz lira para. Basalım. Allah. Yeni yer yaptık. sekiz yüz elli biriktireyim. altı yüz biriktireceğim. Çat çat çat. Çıksana. Pınar bozuldunuz mu siz? Yok bozulmamış. Bir saattir para alıyorum. Niye ki? Neyse. Hadi biriktirdim bayağı. altı yüz lira biriktirdim. Bir tane daha. Tamam yeter. Yeter yeter dışarıya çıkalım. altı yüz altı yüz altı yüz. Basarım sana altı yüz. Aha bastım. Ne oldu? Allah! Pizzacımız yapılmaya başlıyor. Hadi gelsene artık, para var. Geldi paralar. Geldiğiniz paralar geldiniz. dört liramız var, üç yüz liramız var. Tamam yeter. dört yüz lazım bize. dört yüz dört yüz. Para gitme, para gitme. Sen alacağım para. Sen al. Küçük küçük al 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 al. Alamadım uçu. Tekrar mı gideceğim? Aa, Tekrar gidiyorum. Alayım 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 al al. Bir sürü aldım. Para var. Para var Yasin abicim. dört yüze bastım. Allah. Pizza yeri kazandım. Hani nerede? Pizza yeri nerede? Anne neredesin? Allah Allah, hiçbir şey almamışsın ben. Evet. Hiçbir şey almadım ben. Gel neyse birazcık daha para kasalım. Allah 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 Allah. Alalım alalım. Bitti para. Ya çekilin. Allah'ım burada kaldık. Şuradan mı gideceğim? Ne aldı? Ben mi para? Allah. Bun, bunlar yüz lira yüz lira ver. Bunlardan, bunlardan alalım. Bak sen de benim paralarımdan almasını mı? Senin uzun yüzünü kırtırım. Gel bak gel. O ne be, zıpladım mı ben hiç? Gel gel. Bak beni bile götürüyor bu. Götürmesene. Beni götürme. Bastım. Allah. iki bin lira nasıl biriktireyim ben? Nasıl biriktireyim? Senin de mi alayım? Aldım seni. Beni